Kalk yemek memek hep edelim de.
Vallahi kalkın, kalkarsanız gidelim en iyisi süpürürüm.
Bak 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 bak. Koş koş babaya koş.
Kalkın.
Aa, hadi süpürmeye başla hadi.
Koş koş.
Ben merdivenden
Kalk mutfağa.
Koş.
süpürürüm.
Mutfağa gidelim kalk. Mine sen de şöyle ortalığı bir çek hala. Madem ki ne. Babaanne aldım ama ye.
Ben yedim kızım, tamam.
Çünkü uşaklarımız dururken yemeğimizi memeğimizi edelim.
Bak. Hadi. Ne var burada?
Daha abim tarlaya gidiyor, gelip de yemek arayacak kadar.
Ne bu parmaklar ne bu parmaklar? Ne bu parmaklar ne? Bunlar ne böyle? Hadi uyu. Üşüdün mü?
Ha şimdi bahçelerimizde böyle şey biberleri var hala.
Be.
Yazdan hani biberlerde böyle şöyle şöyle biber oluyor.
Uyudu burada. Hadi uyu.
Yani onlar güzel olur böyle çıt.
Güzel de
Çıtır çıtır böyle bir tat var ki onlarda sorma.
Mine al onu da koy yerine, o elde çocuk fesat olur.
Pazardan alıyoruz böyle.
Elhamdülillah. Geçsin ellerin cennet karışına.
Babaanne hala da yiyelim mi?
Annem. Annem.
Ne gülüyorsun?
Ayşe Hümeyra.
Bilmiyor sanki hala.
Köpücükler.
Aman ben huyunu bilmiyorsam o kendi huyunu bilsin.
Tükürük mü atıyorsun?
Ne diyeyim?